Genç kardeşlerim, Allah'a yemin olsun 40 yaşından büyük insanların ben dahil ne anlatırsa anlatsın inanmayın. Dünya kirleniyor, bizim ülkemiz daha çok kirli. Bizim ülkemizdeki insanlar daha çok kirleniyor. 40 yaşının üstündekilerin hiçbir faydası olmaz. Size verecekleri nasihatleri de dinlemeyin ben dahil. Dinleyin ama bakın inceleyin. Yeni bir dünya kurun kardeşim. Bizim ülkemizdeki sağcı sağcı değil, solcu solcu değil. Alevisi Alevi değil, Sünnisi Sünni değil. Ya değil kardeşim. Tabii namuslu şerefleri ayırıyoruz. Onlar bizim başımızın üstünde. Kemal hocamı ayırırım ve büyük Allah dostlarını ayırırım. Namuslu adamları ayırırım. İyi dedeler var ayırırım. Ya sağa solu hikaye kardeşim. Milliyetçisi milliyetçi değil. Osu o değil, busu bu değil ya. Siz yeni bir ülke kurun kardeşim kendinize. Temiz toplum filan size kim derse bilin ki hırsız o. Buna inanın. En çok temiz toplum diyen en çok hile yapar. Ben demem, yemin ediyorum. Ben insanı tanıyorum ya. İnsanoğlunun eline düşmeyeceksin.